Sayın Bakan, Türkiye'de milyonlarca emekçi sosyal güvenlik sisteminden adaletsizlikler ve güvencesiz çalışma koşulları nedeniyle mağduriyet yaşamaktadır. EYT düzenlemesiyle 8 Eylül 1999 öncesi sigortalılar emekli olurken bir gün farkla sigortası başlayanlar 17-20 yıl daha fazla çalışmak zorunda kalıyor. EYT sonrası yaştakiler için kademeli emeklilik talebi yıllardır çözümsüz bırakılmaktadır. Yine staj ve çıraklık dönemlerinde yapılan sigortalar emekliliğe sayılmıyor. Gençler iş kazası güvencesiyle çalıştırılıp başlangıç tarihi hiçe sayılarak yıllarca prim kaybı yaşıyorlar. İnsanlar yıllardır bu konuyu gündeme getiriyorlar ama sonuç yok. Meydanlara iniliyor, bakanlık hala bir çözüm sunmuyor. Bu konuyu ne zaman çözeceksiniz Sayın Bakan? Taşeron işçiler kadro bekliyor. 2017 KHK'sı dışında kalan 100 bine yakın kişi güvencesiz ortamda çalışıyor. Torba yasayı umut olarak sunuyorsunuz ama 2025 yılı bitmesine rağmen hala net bir adım atılmadı. Esnaf için Bağkur prim günü 9000'den 7200'e indirilecek vaadi 2003'ten beri verilmesine rağmen 2025'in sonuna gelindiği halde hala bu yasallaşmadı. Küçük esnaf 5 yıl emeklilik hayaliyle beklemekte. Yine Erzincan İliç'te siyanürlü toprak kayması sonucu 9 madenci hayattan koparıldı. Göz göre göre gelen bu facia iş cinayetidir. Yine bugün dava görüldü, duruşma yapıldı ama hala sorumlular tam olarak hesap vermiyor. Burada da Kocaeli Dilovası'ndaki iş cinayeti gibi birinci derecede sorumlu sizsiniz Sayın Bakan. Yine motokuryeler bir başka konu. Motokuryeler hız baskısı ve güvencesizlikte trafikte can veriyor. Son 2 yılda 131 kurye iş cinayetinde öldü. Meslek tehlikeli sınıf kapsamına alınmıyor. Bunlara ilişkinde hiçbir önlem sunmuyorsunuz Sayın Bakan. Yine kamuda çalışan mühendisler milyarlık projelere imza atarken yoksulluk sınırı altında maaşlara tabi tutuluyorlar. Ücret adaletsizliği, fiili hizmet zammı eksikliği ve emekli aylığındaki düşüklük yıllardır giderilmiyor. Hala bir mühendislik meslek kanunu talebi karşılık görmüyor Sayın Bakan. Mühendislerin çağrısıdır. Milyarlarca liralık, milyonlarca liralık projelere imza atarken yoksulluk sınırı altında ücreti almayı hak etmiyorlar. Onları da sağlıklı çalıştıramazsınız Sayın Bakanım. Bu mağduriyetler birer bireysel hikaye değil Sayın Bakan. Bu mağduriyetler sistematik bir adaletsizliğin ürünüdür. Emekçilerin sesini duyun. Tüm kesimler adına buradan haykırıyoruz. Eşitlik, güvence ve insanca yaşam için acil çözüm bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.